Selam arkadaşlar. Bugün Poco'nun hapishanesinden kaçıyoruz.
Wow, kaçar mıyız?
Kaçarız.
Ee, tamam o zaman başlayalım mı?
Başlayalım ama ben Poco'yu alıp hapishaneden kaçacağım.
Pocoyo mu? Tamam, seni burada bekliyorum, hadi çabuk.
Ben kaçıyorum hapishaneden, geliyor musun?
Geliyorum tabii, yürü. Beni buradan bırakacağını sanıyorsun yoksa.
Ya gel tabii, gel.
Tamam, boruların üstünden gidiyoruz ve buradaki kapıyı aç. Açsana artık şunu. Çıkamıyorum.
Ben çıktım.
Oğlum çıkamıyorum, beni bekle. Tamam hadi Ertuğrul, kaçarız buradan be. Wow.
Hadi buradan devam, merdivenlerden çıkalım.
Tamam arkandayım, takipteyim seni. Yukarı doğru çık. Tamam, ee, şimdi ne yapacağız?
Galiba buradaki butona basacağız.
Bahse girelim Ertuğrul, bu parkurda en az iki kere yanacaksın.
Sen öyle san.
Ve ben hiç yanmayacağım. Hadi bakalım bunu kanıtlayalım. Hop, burayı geçtik.
Ben de geçtim.
Vay, iyisin ha. Peki arkadaşlar, sizce Ertuğrul mu daha fazla yanacak yoksa ben mi? Cevabınızı yorumlarda yazın.
Aldın mı?
Aldım. Şimdi bununla burayı kırabiliriz sanırım. Devam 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 devam. Çok geç kaldık, çok geç kaldık.
Ya sakin ol, yetişiriz.
Oo, burada bebek Pocoyo biri kovalayacak galiba. Oo, beni kovalıyor.
Beni de kovalıyor.
Hayır, beni kovalıyor.
Ya beni kovalıyor. Koş.
Tamam, çabuk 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 çabuk.
Ya ben senim, sen bensin, beni niye kovalıyorsun?
Ha, Ertuğrul hala geliyor. Tamam, sanırım onları atlattık. Artık işlerimiz çok daha kolay. Yürü, önden sen git.
Oh be, rahatladım.
Tamam, şimdi buradan yukarı çıkabiliriz. Gel bakalım, aşağıya düş. O önden gitmek ister misin?
İsterim tabii ki de.
Tamam, sendeyiz. Acaba doğru kapı hangisi? O mu, bu mu? Aha burası. Küreyi aldık, kazalım mı?
Kazalım tabii. Başka nasıl kaçacağız?
Doğru diyorsun. Aşağıda umarım bizi çok kötü şeyler beklemiyordur. Tamam, benim için hiç ama hiç zor olmayacak bu.
Benim için de.
O zaman görelim seni. Önden buyur.
Ama nasıl yapıyorum? Sen böyle yapabilir misin?
Arkana bakarsan nasıl yaptığımı görürsün koçum. Hop. Bak bir anda öne de geçelim. Buradan da geçelim. Hatta bu köprüyü bile tek seferde geçerim. Şöyle şunları.
Hayır! Sen atladıktan sonra atladığım için yandım.
<laughs> Tamam, şimdi geliyorsun. Oo, ben demiştim zaten iki kere yanacaksın diye. Neyse hadi devam edelim. Moral bozmaya gerek yok. Oo, burada ne, aşağıda merdiven var acaba? Oo, oo, tuzak varmış. Oo, tamam tamam. Buradan devam edebiliriz sanırım.
Altımız belalı bir şey olsaydı sonumuz yok olacaktı.
Aynen öyle dostum. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Hadi devam. Top geçtiği anda, tamam mı?
Geçti bende.
Tamam, bu deliğe mi girsek bir sonrakini mi zorlasak? Ben bir sonrakini zorlayacağım ve Oo, geçtim işte bu be, işte bu.
Ben koşuyorum.
Hadi yukarıda bizi bir muhafız bekliyor olabilir. O nerede?
Demeseydim bekliyor.
Oo! Oo! Tamam tamam, burayı burayı açmamız lazım.
<laughs>
Burayı açmamız lazım. Oo! Ben kaçıyorum Ertuğrul, tamam mı?
Sen kaç.
Hadi me- merdivenlerin oraya geldim.
Ben de kaçacağım.
Seni bekliyorum, çabuk. Buradayım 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 buradayım.
Geliyorum, geldim.
Tamam hadi önden devam et çabuk.
Koş koş.
Dikkatli ol, aşağı düşmek istemezsin.
Tabii.
Oo, şu zavallı Pocoyo'nun başına gelenlere bak ya. Asansörü çağır çabuk.
Çağırdım.
Hadi yukarı çıkalım hadi. Dostum beni bekle, çok hızlı gidiyorsun.
Bekliyorum seni yukarıda mavi.
Ee şimdi ne yapacağız?
Galiba buradan bir sprite alırız.
Ha, oo, şimdi jet gibi olacağız desene. Oo!
Uçuyoruz. Kendimi kontrol edemeyeceğim en sonunda.
Tamam tamam tamam, birazcık yavaşlayabiliriz sanki. Ya da yavaşlamayalım, jet hızında bitirelim, ne dersin?
Tabii olur.
Bakalım burada yanacak mısın? Ben kesinlikle yanmayacağım. Bu parkuru hiç yanmadan bitireceğim. Arkamda mısın?
Ben senin önündeyim. Ne arkanda mısın?
Ne önümdesin? Asıl ben öndeyim, görmüyor musun?
Yo, benim boyum daha uzun olduğu için ben daha önde gözükürüm.
Tamam gel hadi gel. O burada galiba merdiven almamız gerekiyor. Evet evet hatırladım.
Ben de.
Tamam merdivenimizi alalım, hadi gidelim, gel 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 gel. Bak lütfen beni ittirme, tamam mı? Önce ben.
Tamam.
Önce ben. Çıkın bakayım şuradan.
Önce sen.
Çıkın şuradan, bir merdivenimi koyabilir miyim? Bir merdiven. Aa, ittirmeyin dedim. İttirme. Ya açamıyorum açamıyorum.
Ya niye açamıyorum bak.
Tamam tam şuraya koyduk. Tamam şimdi her şeyi çözülecek. İttirmeyin oğlum. Hop. <laughs> Tamam tamam hop işte bu.
<laughs>
Hadi Ertuğrul seni bekliyorum.
Geliyorum. Geldim.
Gel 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 gel. Buralar temiz gözüküyor. Şimdi aşağıya atlayalım ve oh, bu koca pervaneye karşı yere düşmeden parkuru tamamlamamız lazım. Zıplaya zıplaya gidersek bence gerçekten kolay.
Sen de mavisin, ben de maviyim. Burası da mavi.
Her yer mavi. Bir gün herkes mavi olacak o zaman, doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Hadi bakalım Pocoyo Erto. Görelim buradaki marifetlerini. Hiç durmadan burayı geçebilir misin?
Geçebilirim tabii.
Hadi canım. Oğlum her yerde Pocoyo var.
Yok. Ben üsttekiyim.
Ha, hangisin hangisin?
Şu aşağıya atlayan.
Tamam peşinden geliyorum. Hadi gel şu vanaları kapatalım ve bir an önce kaçalım buradan.
Ben senden daha önce kapatacağım.
Ben seni beklemeseydim şimdiye kadar beş yüz kere bitirmiştim bu parkuru. He.
Aynen.
Tamam bana laf yetiştirmeyi bırak da parkurunu tamamla.
Hadi gel şu merdivenden de çıkalım o zaman.
Evet zaten son bir tane vanamız kaldı. Onu da kapattık mı yolumuza devam edebiliriz. Kapat bakalım.
Kapattık.
Tamam, ben de kapattım. Hop, bütün zehirli gazları durdurduk. Şimdi nereye gideceğiz?
Burası çok karışık. Galiba böyle gidip buradan buraya atlayamadım.
Oh!
Hayır, aşağıya düştüm.
Aa! Çabuk gel hemen.
Geliyorum, geldim neredeyse.
Tamam, burada seni bekliyorum, hadi.
Geldim.
Helal. Lütfen bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı?
Tamam tamam.
Yoksa bu hapishaneden hiçbir zaman kaçamayız. Ha, bir dakika, burayı biliyorum. Ha, dikkatli olmalıyız dostum. Dostum dikkat et.
Ben çok ağırım. Beni nasıl taşıyor bu?
Wow. Ha, dostum sen küçücük bir bebeksin. Devam et, devam et, devam et. Önüne bak, konsantrasyonunu bozma.
Hadi burayı da geçelim sapasağlam. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam, burayı da atlattık. Helal be.
Bizim gibi parkur yapanlar daha annesinin karnından doğmadı.
Oo, doğru diyorsun. Tamam, vananın içine hop basket. Devam edelim dostum, devam edelim.
Gel.
Hadi az kaldı. Hoppa. Oo, bir dakika, burada başımıza kötü şeyler gelecek galiba. Ha.
Ben kendimi nasıl indirebilirim?
Ha dostum, silah almalıyız. Hadi dostum, buradan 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 şu bazukayı alalım.
Ya benim peşimden geliyor ya. Bırak peşimi, git mavinin peşine koş.
Ha, başım belada zaten. Buradan kaçmak için bunu alt etmemiz lazım. Hadi.
Hızlıca şunu indirelim.
Hadi Ertuğrul, ben benimkini hallettim. Sıra sende.
Yakında ben de bitiriyorum. Hadi çok az kaldı, artık bitecek.
Dikkatli ol Ertuğrul, sakın yakalanayım deme ona, tamam mı?
Tamam tamam. Ve son vuruşu da yapıp bitirdim.
Hadi o zaman buradan çıkıyoruz dostum, gel.
Geliyorum, takipteyim.
Ha, kaymaya hazır mısın?
Hazırım.
O zaman say.
Üç, iki, bir.
Hadi kayalım bakalım.
Atla.
Oo, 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 oo.
Aa! Havada uçan Poco.
Tamam, burayı da atlattık. Hadi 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 hadi. Daha ileriye, daha ileriye.
Şu merdivenden de çıkalım hızlıcana.
Tamam, ben tepeye vardım. Şimdi şimdi o lazerli bölüme geldik.
En sevdiğim, o yüzden önden atlıyorum.
Ha, burayı hiç beceremiyorum ya. Umarım yanmadan geçebilirim. Tamam, ilkini geçtim.
İyi izle babanı.
Oo, o ikinciyi de geçtim. Üçüncüyü geçebilecek misin? Ha, ha geçtim.
Sen asıl babanı iyi izle.
Oo, az daha yanıyordum bak.
Nasıl geçti tekte.
O az daha yanıyordum ve geçtim.
Gel şuraya da gidelim. Galiba buradan bir şey alıyorduk ve koyuyorduk.
Evet, doğru hatırlıyorsun ve artık sona çok yaklaştık.
Bu bölümü geçtikten sonra bir boss var.
Tamam, onu da atlatırız umarım. Bunları sırayla mı koyacaksın yoksa teker teker yukarıdan alıp getirecek misin sen?
Teker teker koyacağım.
Tamam, ben de öyle yapıyorum. Bu şekilde sağlam zaman kazanabiliriz. Ha, burası da kolay oldu. Ha, hazır mısın?
Hazırım.
Oğlum ben neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Wow!
E bu ne? Bunun dört kolu var.
Bunun çok Kolu ve çok silah var ve kocaman bir kafası var.
Bunun canı da fazladır.
Bunun canı çok fazla.
Aa, sıkacak bana. Ben bir tane kolunu indirdim.
Tamam ben de indirdim. Alt edeceğim sayılır. Oh, üstesinden geldim dostum. Bol şans.
Ben de onun içini bitirdim neredeyse ve bitirdim.
Helal be. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, arabaya bindik.
Galiba bu bizi oyunun sonuna götürecek. Helikoptere binmemiz lazım bir an önce.
Ben gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Ben geldim, seni bekliyorum.
Arkadayım Ertuğrul. Hadi yürü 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 yürü.
Evet, bitiriyoruz işte bu.
Bu oyundaki en zor parkur buradaki oğlum ya.
Evet, bir türlü beceremiyorum.
Tamam bugün becereceğiz, sıkıntı yok.
Tabii.
Hadi bak buradan aynı anda atlayalım. Hadi Ertuğrul yaparız. Hoppa gel. Tamam şimdi bir tane daha. Şimdi bir tane daha. Oo, çok hızlısın, dikkat et. Dikkatli ol dedim sana, dikkatli ol.
İlk defa tekte geçtim burayı.
Oo, helikopterimiz bizi bekliyor. Vay hadi atlayalım.
Bu çok havalı.
Bence de.
Dansımı yapıyorum, iyi izle.
Oğlum zaten sürekli dans ediyorsun. Ne biçim bebek bu, sürekli dans ediyor ya.
Pa' que lo mueva bonito como quiero yo. Lo mueve low, low, como lo mueve.
Çok da tatlı ama. <laughs> Ve ne yaptık? Kazandık mı? Kaçtık mı?
Kaçtık tabii.
Vay be, helal olsun ortak.
Sana da helal olsun. Arkadaşlar bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.